Devam et, yapış abi preste. Yapış abi preste. Pres parazitli. Kürüstü.
Kırmam var.
Tor attım, alacağım ben size kürünü abi. Aldım kürünü. Abi Commodore hazır. O siktir, kendime kür almadım. Neyse devam et abi. Pres devam et, pres devam et, pres devam et.
Commodore daha ezik.
Tamam devam et abi preste. Pres devam et, pres parazitli.
Tamam.
Commodore sap. Süperliyim ben, aldım kürümü, devam et sen. Kafan sablı abi, devam et, devam et, devam et. Aldım kür. Bırakma abi presti. Presti bırakmıyorsun. Malisli pres. Ben aldım abi senin küreni, devam et. Kafan sap. Atamadım. Şimdi attım abi.
Arenada mısınız?
Devam et, devam et. Arenadayız ya. Aldım ben bir turonka. Devam et abi, torlu kafası. Commodore hazır abi, dön süper torlu. Ben senin küreni alacağım. Aldım küreni, vur öldü. Sağlam vur öldü.
Tam kafa biterken döndüm ben.
Sağlam vur öldü. Devam et abi, dön preste, pres parazitli.
Kanka teşekkür ettim. İyi geceler. Allah'a emanet, görüşürüz.
Kanka hayırlı geceler, görüşürüz. Pres parazit malisli. Kafan sap. Abi aldım onkanı, görmedim canını. Aldım kendime kür aldım, parazit malisliyim. Sen de öleceksin herhalde. Aldım onka.
Ben mi? Ben ölmem.
Ya sen ya ben, ikimizden biri ölecek abi. Aldım sana 10.
Ben
Alacağım ben senin küreni. Küreni de aldım. Devam et abi. Sablo, sablo devam et. Bir boşluk verdik var ya, kafası torlu abi. Dön Commodore parazit malisti abi. Sağlam vur öldü. Aldım 10 kanı. Sağlam vur öldü öldü. Öldü öldü öldü.
Anthony Corleone kaç?
Aldım 10. Aldım 10, devam et abi. Ivar parazitli. Kafası sablı abi, devam et.
Bir saniye. Ali'nin sesi geliyor yayından ya.
Aldım kür. Parazit malisti. Ivar'a devam et. Ivar malisti. Aldım abi 10 kanı senin. Devam et, bırakma. Commodore sap. Bırakmıyorsun abi. Torlu kafası. Öldü öldü. Aldım onu abi.
Yallah sesi koy.
Hazır abi, yapıştır. Yapış preste. Yapış abi preste, ben senin kürünü aldım. Devam et preste. Direkt Commodore'un sana. Commodore süper torlu.
Ben müsaade istiyorum.
Süper torlu. Süper torlu. Süper torlu vur.
İyi geceler.
İyi geceler yavrum.
Devam et abi ona. Devam et ona. Dön preste, parazit malisti. Aa öldü. Ananı sikeyim, öldü. Malisti malisti.
Ah be ölme.
Commodore'a vur. Commodore'a vur.
<laughs> Commodore ben de parazitliyim.
Commodore vur. Vur abi vur. Aldım küresini. Commodore vur, malisti o. Aldım on kanı. Sen devam et. Devam et. Devam et. Kafan sablı vur öldü. <laughs> Ya var ya. Yapış abi.
2 1 başla.
Ben senin küreni aldım direkt. Sen devam et abi. Devam et. Devam et. Torlu kafan. Devam et sen. Preste yapış bir tur. Preste yapış. Pres parazit malisti.
Ben preste mi?
Commodore için hazır abi. Devam et sen preste. Pres devam et. Oo Commodore'a attı. Commodore malisti. Aldım on kanı abi. Devam et. Devam et. Commodore sap. Commodore sap. Devam et abi. Bırakmıyorsun. Tor attım ortaya ben bir tur. Devam et abi. Commodore abi hazır. Atla bana Commodore süperli. Alacağım ben senin küreni vur. Aldı, atamadım süperini. Devam et. Dön preste. Pres dön. Pres parazitli. Malisli. Pres devam et abi.
Ulan Commodore ölüyor lan. <laughs> Commodore ölüyor.
Abi bilseydim atardım ama. Devam et devam et. Aldım 10k. Aldım 10k.
<laughs>
Aldım 10k. Kürün de geldi. Kürün de geldi. Commodore hazır abi. Atamadım. Devam et. Devam.
Öldü öldü.
Ivar öldü ama.
Hadi Commodore'u da kesin bari.
Kesme kesme.
E zaten belliydi yayının sonu 2-0 olacak.
<laughs> Abi 3-0.
Attım sap. Devam et. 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 Torlu kafası devam et. Ben senin küreni alacağım. Aldım ben kürünü. O abi adam bırak. Ayıp denen bir şey var. Parazit Malis Ali'ye devam et.
Oğlum adam ölüyor lan.
Attım Malis devam et ona. Devam et ona.
Tamam Ali'ye. Ali'ye Ali'ye.
Tamam dön Ali'ye devam et. Ali'ye devam et. Ali parazitli. Devam et abi. Commodore sap. Devam et abi Ali'ye. Ortaya bir tor attım. Commodore hazır. Dön süper torlu. Alacağım ben senin küreni. Devam et. Aldım küreni. Vur öldü vur. Vur öldü. Aldım 10 kan ölme.
Uf.
<laughs> Ali havale geçiyordu şimdi.
Şeyler kaç para be?
Bilmiyorum be.
Çok para kanka.
Yayına ses gidiyor haberiniz olsun. Ben şuna bir rezerv attım. Başla abi. Kafan sap. Ben küremi aldım.
Bir de Comodore'da.
Abi dön Ivar'a parazitliği var. Tor attım. Alacağım 10 kanı. Aldım 10 kanı. İnşallah ölmezsin.
Çabuk al.
Aldım küreni. Devam et.
Çabuk al.
Devam et. Devam et. Dön. M'ye devam et. Ivar'a Ivar'a devam et. Ivar'a Malis devam et. Ivar'ı bırakma. Commodore sap. Devam et Ivar'a sen. Ivar'ı bırakma abi sen. Ivar'ı bırakma. Kafam.
Mana bir gidiyor da.
Aldım küreni. Aldım küreni. Torlu kafan. Ivar'a devam ediyorsun abi. Ivar'a devam et. Ivar'a devam et. Commodore'dan abi. Süper. Atamadım. Şimdi attım. Vur öldü. Süper torlu vur öldü. Aldım 10k. <laughs> Parazit Malisli.
Oo güzel zıpladı.
Devam et. Ivar'a devam et. Ivar'a devam et Malisli.
Ben
<laughs> Ya Ali senin beynini. İhsan abi bu gece de ben tutacağım seni 3'e kadar. Kafan saplı devam et.
<laughs>
Aldım, aldım kür. Aldım kür. Ivar aldım tekrar kürünü senin. Devam et devam et. Commodore sablı. Ivar'a dön abi. Tor attım ortaya bir tur. Aldım 10 kanı. Ivar'ı bırakma. Ivar'ı bırakma. Ivar'ı bırakmıyorsun abi. Ivar Malis devam et. Ivar'a devam et. Ivar'a devam et abi. Kafam sablı. Ivar'ı bırakma abi. Ivar parazitli. Atamadım şimdi attım. Ben aldım küreni. Devam et abi ona. R'ye geleceğim de gelemedim. Çok koşuyor ya. Kürüstü Malis var. Devam et ona.
Ya çok duvar arkası yapıyor kendisine.
Öldü öldü o. Abi tor attım bir tur. Devam et sen. Devam et. Torlu kafam. Commodore döndür abi süper torlu. Öldü vur. Vur öldü. Süperli Malisini de attım onu. Atmadım devam et. Öldüm ben öldüm amına. Salak olsan. Devam et devam et.
Ölmezsin üstüne zıpladım.
Kafan sap. Bana masif attı ya. <laughs> Ya senin beynini sikeyim ya. Aldım ben küremi. Devam et abi sen. Aldım onka. Ali'ye vursana abi.
Ali'ye mi?
Ali'ye vur abi sen bir tur. Onu bir rahatsız et onu bir tur. Devam et abi. Commodore parazitli. Malis abi vur Commodore öldü.
Dur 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 dur.
Aldım şunu aldım şunu aldım şunu. Sen devam et. Commodore'a vursana.
Dur.
Torlu kafası.
Kafa bitti onun.
Kolu devam, sen devam et aldım şunu ben senin. Aldım 10 kanı. Dön abi Priest'e. Tamam bırak artık onu. Vedalaş artık onunla. Priest parazit Malis'i vur Priest'e. Ben küremi aldım devam et. Torment atacağım. Torlu süper atacağım hazır. Dön Commodore süper torlu vur.
Commodore mu?
Vur süper torlu vur öldü. Vur vur vur. Vur küresi Malis atacağım ben ona. Vur atmadı hala. Hala atmadı. Attım Malis'ini vur ölecek.
Aa,
Vur ölecek. Vur ölecek. Aldım 10 vur ölecek o.
Devam et ona. Devam et ona. Parazitli Ali'ye dön. Ali'ye dön. Kafan sablı. Ali'ye devam et. Süper attı bana. Boşa attı. Sablı vuruyor bana. Devam et. Bildim Alisli. Alacağım şureni abi senin. Aldım şureni. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Torlu kafası. Atamadım. Şimdi attım. Devam et abi ona. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Dön abi Komodor parazit torlu vur. Dön vur. Dön vur.
Ali ölmedi lan.
Dön vur. Dön vur. Dön vur. Komodor'a vur. Aldım şureni ben seni. Komodor'a vur. Aldı kürü be. Torlu devam et. Tekrar tekrar devam et. Dön abi Komodor'a tekrar Malisli. Vur ölecek o vur. Vur öldü o vur. Komodor'a vur. Vur kafası sablı.
Commodore
Dön abi Preste. Preste dön. Pres parazitli. Devam et abi.
Kafa bitiyor.
Preste vur. Preste vur. Atarsın. Aldım 10 kanı ben senin. Komodor sablı devam et. Ali ne kaçtın amına koyayım. Torlu devam et abi ona. Komodor'dan abi parazit malisi Komodor. Amına koyayım ikisi de mi öldü? Ne oldu orada? Bu ne abi? Duvarın dibine dönüp Hazır abi. Yapıştır abi rezerv attım. Devam et. Devam et sablı kafan. Preste yapış parazitli. Devam et. Ben senin küreni alacağım. Aldım küreni. Devam et Preste. Torlu kafası. Presti bırakmıyorsun abi. Hiç Presti bırakma abi. Sablı Görkem sen devam et. Sen devam et. Aldım 10 kanı. Presti bırakma abi. Presti bırakma. Presti bırakma. Parazitli. Kürüstü. Malisli devam et sen ona. Sen ona devam et abi. Attım ona kürüstü Malisli. Daha hiç bırakma abi onu. Hiç bırakma. Ananı sikeyim. Sab kafam. Aldım abi ben senin küreni. Devam et. Devam et. Görkem Malisi devam et abi. Yan bilgisayar kapandı. Aldım 10k. Atacağım daha var ya. Ona bir daha attım abi masif. Sen devam et abi. Sen devam et. Boş oynuyor. Sen devam et abi. Tor attı kafama. Kafam torlu. Küreni aldım şimdi senin. Komodor'u hazır abi. Dön Komodor süper torlu. Vur öldü. Vur öldü, vur öldü. Kendimi her bile atmıyorum bak. Vur öldü. Aldım 10k. Devam et. Ölecek ölecek o. Devam et. Sedo parazitli. Sıkıntı yok. Aldım ben küremi. Kafam sap. Devam et abi. Devam et. Devam et. Devam et. Aldım 10k'nı ölme. 10k aldım ölme. İyi oynar bir şey olmaz ya. Hazır mı? Yapış abi Sedo'ya. Sedo'ya yapış abi yapış yapış yapış. Aldım ben küremi. Aldım ben küremi. Devam et. Aldım küreni abi. Aldım 10. Aldım küreni abi senin. Bir 10 daha aldım. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Abi preste vurman lazım senin. Presti bırakma. Presti oynatma. Ali değil o karşıdaki. Sedo oynuyor abi karşıda. Aldım kür. Devam et ona. Devam et. Sana da kür alacağım. Kafam sablı. Sen devam et. Aldım ben senin küreni. Bir 10 çevirdim. Sedo'yu hiç rahat bırakma abi. Torlu kafası. Devam et Sedo'ya. Sedo'ya devam et. Sedo parazit torlu. Komodor döndür abi. Komodor süper torlu öldü. Vur öldü. Aldım 10 kanı. Aldım 10. Devam et. Vur bir tane daha. Hadi. Malisli. Sıkıntı yok abi. Aldım 10 kanı senin. Kafan sap. Alacağım küreni. Sedo'ya devam et. Sedo'ya devam et. Aldım küreni abi. Tekrar sablı abi. Devam et. O sana vuramayacak. Devam et. Aldım ben bir 10. Hiç bırakma abi seni. Sedo Malisli. Devam et abi ona. Devam et. Devam et. Devam et. Attım ona Malisini.
Bir kendime kür abi. Aldım ben bir on. Hiç durma abi. Hiç durma, hiç durma, hiç durma, hiç durma. Aldım abi senin küreni. Bırakma abi onu. Parazitli o. Malisli abi devam ediyorsun. Devam et, devam et. Hiç bırakma abi. Kafam sap. Devam et abi. Devam hata devam. Full focus devam abi. Torlu kafası. Parazitli seti tekrar. Malisini de attım abi. Sağlam vur kürüstü Malisi 0'a 0. Devam et abi ona. Devam et, devam et, devam et. Commodore sap attım ona. Masif atamadım. Şimdi bir 10 çevirdim abi. Atamadım. Torlu kafası abi. Bırakma onu. Commodore parazit torlu abi. Dön vur. Dön vur. Attı, atmadan uçur. Aldım onu abi. Kafan sabla alacağım. Şunu dön. Sedo'yu bırakma abi. Sedo'ya yapış direkt. Sedo'ya yapış. Devam et abi. Sedo parazitli. Aldım ben küremi abi. Sen devam et ona. Aldım ben bir on. Aldım ben bir on. Bir tur çık abi, küreni aldım. Aldım on kan, öldün öldün. Devam et devam et. Parazitli Sedo. Attım abi el.
Atmadım.
Heli bıraktım. Skill attım hatta Sedo'ya. Hazır. Torlu abi sen Sedo'ya yürü. Aldım ben senin küreni. Küreni aldım abi sen devam et. Aldım 10k. Bırakma onu. Aldım 10k. Kafan sab abi devam et devam et devam et devam et. Dön abi Commodore süper torlu. Vur Commodore'a vur. Vur abi ölecek o vur. Aldım kür. Devam et. Oo aldım abi kür. Devam et ona. Bir kür çevirdim. Aldım abi onu bırakma. Hiç bırakma abi onu malisli. Devam et abi ona. Aldım abi 10k'nı. Bırakma abi küreni de aldım. Devam et. Aldım bir 10. Hazır abi. Başta başta abi aldım küreni. Kafam sap. Atamadım. Şimdi attım. Sen devam et abi aldım ben senin küreni. Devam et onu hiç bırakma abi. Onu bırakma Malisto. Devam et abi ona. Devam et ona. Devam et abi. Hiç bırakma kafam torlu devam ediyorsun abi. Devam et. Commodore süper torlu abi dön vur.
Oraya atmadım abi.
Dön vur aldım 10k. Dön vur dön vur dön vur dön vur. Aldım ben bir tur 10k. Vur bir tane daha öldü. Dön Sedomalis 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 Sedomalis. Aldım abi senin küreni. Kafam sap. Kür atmadım kendime. Devam et. Malisliyim. Devam et devam et. Sedo parazitli. Hiç bırakma. Hiç bırakma. Parazit Malis. Sedo'ya devam et. Sedo'ya devam et abi. Aldım 10k. Aldım ben bir onu abi. Devam et. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Commodore sap. Atamadım. Şimdi attım. Ananı sikeyim. Ona sıraya amına koyayım. Aldım kür abi. Aldım sana 10k. Devam et abi. Sedo'yu bırakma. Aldım ben küremi. Aldım bir onu abi. Devam et. Devam et. Devam et. Sedo Malisli. Sedo Malisli abi bırakma. Aldım küreni senin. Aldım abi on sana. Tek on tek on tek on tek on. Kafan sablı abi devam et. Sedo'yu bırakma abi. Sedo'yu bırakma. Aldım ben sana kür. Devam et abi. Devam et. Sedo parazitli. Kendime kür attım abi. Sana da atacağım. Malisli Sedo. Aldım abi 10k'nı. Bir tur çık abi. Aldım küreni. Devam et. Çok iyisin. Devam et. Sedo'ya dön. Torlu kafan. Aldım abi kürünü. Ölme.
10 10.
Aldım 10k. Ölme. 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 Devam et abi. Sedo Sedo parazitli. Sana bir kür daha abi. Ölme. Aldım 10. Devam et abi. Devam et abi. Kafan saldı. Hiç bırakma. Manan yok senin ya. Aldım abi sana kür. Devam et. Billy Malisli. Billy Malisli. Çok iyisin. Devam et Billy'ye. Öldü.
Anladım abi.
Götünden kurtardınız abi.
Tam yanmamış ya. Şey kırmızı göster sadece. Devam et abi. Kafa sap. Aldım kür. Sedo yapışacağım. Sedo parazitli. Devam et abi ona. Malisli. Alacağım ben senin kürünü. Aldım sana kür. Devam et abi. Kafam sap. Torlu kafam. Devam et abi. Önce kendime kür aldım. Dikkat et, aldım bir tronka. Sana da bir kür abi. Sedo devam et abi. Sedo parazitli. Alacağım küreni. Aldım abi senin küreni. Alamadım. Şimdi aldım. Kafama bir sap çevirdim. Tor kafam. Atamadım. Kendime bir kür attım. Sablı buraya bana. Aldım 10k. Devam et abi sen. Tekrar bir sap attım ona. Ölebilirsin. Aldım 10k'nı. Ölme. Aldım kürünü. Devam et. Devam et. Sedo'ya dön. Sedo'ya dön. Sedo torlu abi. Devam et Sedo'ya. Sedo'ya devam et. Aldım 10k abi. Sağlam vur. Sağlam vur. Sağlam vur. Bir daha Malis abi. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Attım ona Malis. Devam et abi ona. Sablı kafam. Kafam sap abi. Devam ediyorsun. Hiç bırakma onu. Parazit Malisli. Devam et abi. Devam et. Devam et. Aldım bir tur 10k. Devam et abi. Torlu kafası. Atamadım. Şimdi attım kür üstü. Attım abi. Devam ediyorsun. Dön abi. Komodor süper torlu vur. Vur öldü abi o. Attım şimdi süperini. Devam et onu süper Malis. Komodor devam et. Komodor devam et. Devam et. Komodor devam et. Devam et. Devam et. Aldım ben bir tur 10k abi. Dön Priest'ine. Kafan sap. Priest'e dön abi. Aldım küreni. Priest'i bırakma abi. Aldım kendime bir on. Ölmezsem. Kendime kür aldım. Devam et abi. Çok iyisin. Kafası sablı. Kafası sablı. Devam et abi. Aldım 10 kanı senin. Aldım onu, ölmeyeceksin. Devam et. Sablı vuruyor sana. Aldım küreni. Hiç bırakmıyorsun abi. Kafası sablı. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Aldım 10 kan sana. Sedo'yu bırakma. Sedo'yu bırakma. Sedo Malis. Devam et Sedo'yu abi. Parazitli. Aldım sana kür. Kendime atmadım. Sana attım. Aldım bir on kendime. Sedo'yu bırakma abi. Beni döndürme bana. Aldım küremi. Sedo Malis'le devam et abi ona. Devam et. Aldım bir on abi. Devam ediyorsun. Kafan sap. Sedo Komodor parazitli. Malis abi Komodor. Aldım küresini. Komodor'u vur öldü. Ben ölebilirim. Aldım on. Torlu kafam. Dön Sedo'ya dön. Sedo'ya dön. Sedo'ya dön. Sedo'ya dön. Aldım küreni senin. Aldım on kendime. Yapma onu be. Sedo parazit Malis. Devam et Sedo'ya. Kafan sap. Aldım abi ona. Devam et Sedo Malis. Sedo Malis. Sedo Malis. Sedo devam et abi Malis Sedo. Kendime kür aldım abi. Devam et. Devam et. Aldım bir on. Aldım bir on. Ölmem ben. Sablı kafası. Kendime kür aldım. Tut beni. Atla bana. Atla bana. Al, sana bir kür alacağım. Parazitliyim, bir kür daha çevirdim. Aldım on. Sana döndürecek. Sedo'ya dön abi. Sana kür aldım. Devam et Sedo'ya. Sedo'ya devam et. Kafam sap. Sedo parazitli. Malis Sedo. Sedo kür üstü Malisli. Vur abi. Sağlam vur. Sağlam vur. Sağlam vur. Aldım 10k. Devam et. Torlu kafası. Kafası torlu. Bırakma Sedo'yu. 3-2.
Yapma yapma.
Dur abi. Sabattım başla abi. Aldım sana kür. Kendime aldım önce. Abi gitsene, ne yapıyorsun? Ne basayım? Kafayı sildim. Başlayamadık ki abi. İhsan abi ne yapıyorsun amına koyayım ya? Aldım şu, devam et devam et. Kafam sablı, devam et. Aldım kendime kür önce. Devam et, Sedomalis'li sana kür atacağım şimdi. Aldım kür. Aldım 10K, bırakma Sedo'yu. Aldım sana kür. Sedo'yu bırakma abi, Sedomalis'li. Sana kür attım, devam et. Devam et. Aldım 10K'nı. Aldım 10K'nı, bırakmıyorsun, kafan sablı. Sedo'ya devam et. Tor attı kafana.
Ben de bak.
Kendim aldım kür. Devam et, devam et, alacağım onu, bir tur 10 aldım. Alamadım. Bir atla bana bir tur. Aldım on. Aldım sana kür. Sedo'yu bırakma. Sedo'yu bırakma. Kafası sablı. Sedo'yu bırakmıyorsun. Sana kür at. Kendime attım. Parazit malistiyim. Aldım bir on. Sedo'yu bırakma abi. Aldım senin küreni. Devam ediyorsun. Devam et, devam et, devam et. Kafan sablı. Devam et, devam et, devam et. Aldım kürünü. Aldım kürünü. Devam et sen. Aldım 10 kanında. Bırakma. Torlu kafası. Onu rahat bırakma abi. Aldım küreni. Dön Commodore süper torlu. Vur öldü. Hadi artık. Aldım bir tron. Kafan sablı abi, devam et. Sedo'ya dön. Sedo'ya dön abi artık. Yani iki tur vurdun ölmedi. Dön Sedo'ya. Parazit malisi Sedo. Sablı buraya bana. Devam et sen. Sen devam et. Kafası torlu abi. Sedo'ya vur öldü. Aldım 10k. R'ye gelemedim. R'ye gelemedim. Kafası sablı, devam et sen. Sablı vuruyor sana. Gelemedim abi işte. Parazit malisi. Devam et Sedo'ya. Malisini de attım. Sen vur abi, sağlam vur. Ben aldım senin küreni. Devam et sen. Kafama bir tur sap çevirdim. Rahat oyna. Tor atma kafasına. Torlu kafası. Devam et, devam et. Atamadım lan. Ne amına koyayım. Ha vallahi aldım bir tur 10k. Sedo'yu bırakmıyorsun abi. Commodore sablı. Sedo parazitli. Sedo'yu bırakma abi. Kürüsü malisi. Sedo'ya devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Kafan tekrar sablı. Sen devam et abi. Hiç bırakma. Tor atma kafasına. Devam et abi. Aldım 10k. Sedo'yu bırakmıyorsun. Sedo tekrar parazitli. Sedo malisli abi. Vur. Kürüstü parazitli. Devam et abi Sedo'ya. Sedo'ya devam et. Sedo'ya devam et. Devam et. Commodore saldı buraya tam ona. Aldım ben bir tron. Hiç bırakma abi. Hiç bırakma. Hiç bırakma. Torlu kafası. Hiç bırakma abi. Hiç bırakma. Hiç bırakma. Sedo'yu bırakmıyorsun abi. Atamadım şimdi tor attım. Alacağım ben seni küreni. Devam et. Aldım küreni.
Öldü.
Ananı sıçayım, ölebilirim. Aldım küremi. Commodor'dan abi. Commodore süper torlu. Commodore'u kür atmadı. Dön vur. Kafan sablı. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Aldım sana 10. Aldım. Ananı sıçayım. Söylesene be. Pe amına. Yapış abi. Devam et abi. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Bir masif daha ona. Sana bir kür abi. Devam ediyorsun. Sedo parazitli. Malisli Sedo abi. Devam et Sedo'ya.
Torlu kafan abi. Kafanı torlu aldım bir tur 10K. Devam et abi, bırakmıyorsun. Full focus devam et abi. Sedo tekrar malisli. Attım abi Sedo'nun malisini. Kafan sablı. Sedo parazitli. Sedo malisli çürüstü. Devam et abi. Torlu kafan. Komodor'dan süper torlu öldü. Dönvur öldü. Aldım o Sedo'ya dön abi hemen. Tamam bırak abi bak. Abi iki tane vurdun, kürü geldi, bırak onu. Adama zaman kazandırıyorsun, sıkıntı yaşayacağız bu sefer. Torlu kafası. Sana bir kür aldım. Sedo parazit torlu. Devam et abi kür üstü. Parazit malis. Malisli o. Kafası sablı devam et abi Sedo'ya. Sedo'ya devam ediyorsun. Aldım onu. Devam et abi, kafası sablı. Sağlam oyna. Sağlam oyna. Aldım kürünü ben seni. Kendime atmadım, sana attım bak. Aldım 10K. Ben kürümü aldım. Sedo'yu hiç bırakmıyorsun abi. Sedo malisli. Aldım ben kürümü. Devam et abi sen. Sedo malisli. Aldım 10 bir tur. Alamadım. Şimdi aldım. Torlu kafası. Bırakma abi. Komodor sablı. Komodor'dan atmadım. Devam et, devam et, devam et. Sablı kafası. Ananı sikeyim. Bu nedir ya? Öldü.